Yuval Noah Harari'nin yeni kitabı Nexus'ta ortaya attığı bir soru var ki bu hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiriyor. Bilgiyle kurduğumuz bu ilişki bizi nereye götürüyor? Taş devrindeki kamp ateşlerinden bugünün yapay zekasına uzanan bu inanılmaz yolculuğun sonunda aslında en temel soruyla baş başa kalıyoruz. Biz insanlar, yani Homo sapiens, gerçekten bilgi miyiz? Harari'nin analizinin tam merkezinde işte bu. Evet, bu biraz kışkırtıcı soru var. Düşünsenize, kendimize bilge insan diyoruz, değil mi? Ama şöyle bir durup tarihimize, bugün yaşadığımız krizlere bakınca bu ismin hakkını gerçekten veriyor muyuz? Gücü ele geçirmekte inanılmaz ustalaştık, ona şüphe yok. Ama bilgelik, o işte bambaşka bir hikaye. Peki, bu yolculukta neler var? Şöyle bir bakalım. İnsanlığın en eski mitlerinden başlayacağız, sonra bizi bir araya getiren ve evet, biraz da kafamızı karıştıran bilgi devrimlerine dalacağız. Ve en sonunda günümüzün, yani yapay zeka çağının o dev sorusuyla yüzleşeceğiz. Şimdi bu güçle bilgelik arasındaki makasın açılması meselesi var ya, bu aslında hiç de yeni bir sorun değil. Harari'ye göre bu durum insanlığın en eski hikayelerinde, en kadim mitlerinde bile yankılanan bir uyarı. Düşünün, binlerce yıl öncesinden gelen hikayeler bile bizi hep aynı şeye karşı uyarıyor. Kontrol edemeyeceğin araçlar, kontrol edemeyeceğin güçler yaratma tehlikesi.
Mesela büyücünün çırağı masalını hepimiz biliriz, değil mi? Hani çırak işini kolaylaştırmak için bir büyü yapıyor, süpürgeye su taşıtıyor ama sonra durduramıyor ve her yeri su basıyor. İşte bu bizim teknolojiyle olan ilişkimizin belki de en mükemmel metaforu. Niyetimiz iyi, evet, hayatımızı kolaylaştırmak istiyoruz ama o sırada öyle güçleri serbest bırakıyoruz ki sonuçlarını ne öngörebiliyoruz ne de kontrol edebiliyoruz.
Ve bu sadece büyücünün çırağında değil, ister Antik Yunan'daki Phaeton mitine bakın, ister Goethe'nin o ünlü şiirine. Kültürümüzün DNA'sında sanki bu ders kazılı. Hırsımız ne yazık ki bilgeliğimizden hep bir adım önde gidiyor ve bu binlerce yıldır devam eden oldukça tehlikeli bir döngü.
Peki ama nasıl oldu da bu kadar büyük güçleri, bu kadar büyük ölçekli sistemleri kurabildik? Cevap aslında oldukça şaşırtıcı ve basit bir yerde. İlk ve belki de en güçlü bilgi teknolojisinde. Yani hikayelerde. Evet, bildiğimiz hikayeler. İşte bu milyonlarca, hatta milyarlarca insanın birbirini hiç tanımayan yabancıların birlikte hareket etmesini sağlayan o büyük devrim.
İşte tam bu noktada Harari'nin o meşhur kavramı devreye giriyor. Özneler arası gerçeklik. Kulağa biraz akademik gelebilir ama aslında çok basit. Bunlar ne bir taş gibi fiziksel olarak var olan ne de sadece benim aklımdaki bir hayal gibi öznel olan şeyler. Bunlar hepimiz inandığımız için var olan şeyler. Mesela para. Bir kağıt parçasının kendi başına bir değeri yok, değil mi? Ama hepimiz ona değer atfettiğimiz için, o ortak hikayeye inandığımız için değerli hale geliyor. Tıpkı uluslar ya da dinler gibi.
Milyonlarca insanı bir araya getirdi. Çok güzel. Peki bu kadar büyük toplumları nasıl yöneteceksiniz? İşte burada ikinci büyük bilgi devrimi sahneye çıkıyor. Yazı.
Ve yazının icadıyla birlikte Harari'nin çok sevdiğim bir tabiri var, kağıttan kaplanlar ortaya çıktı. Yani bürokrasi. Son derece güçlü ama bir o kadar da anlaşılmaz ve karmaşık sistemler. Yani bunu hepimiz yaşamışızdır eminim. Elinize bir vergi beyannamesi alırsınız, bir banka sözleşmesi, bir sigorta poliçesi ve sanki başka bir dilde yazılmış gibi gelir. Neden? Neden bu sistemler bize bu kadar yabancı, bu kadar karmaşık geliyor? Yani binlerce yıllık bir destanı okuyup anlıyoruz da, 3 sayfalık bir finansal raporun karşısında neden böyle çaresiz kalıyoruz? Cevap aslında beynimizin yapısında gizli. Bizim taş devrinden kalma beyinlerimiz tabloları ve istatistikleri anlamak için değil, hikayeleri, anlatıları anlamak için evrimleşti. Kahramanlar, kötüler, tanrılar, canavarlar, bizim işletim sistemimiz bunlarla çalışıyor. Hal böyle olunca 2008 küresel krizine yol açan o teminatlandırılmış borç yükümlülükleri gibi soyut, ruhsuz bir kavram beynimiz için adeta bir yazılım hatası gibi kalıyor.
Ve geldik bugüne, üçüncü ve belki de hepsinden daha sarsıcı olan bilgi devrimine. Çünkü artık ağ, bizim kullandığımız pasif bir araç olmaktan çıktı, kendi kendine öğrenen yapay zekanın sahneye çıkmasıyla birlikte ağın kendisi oyuna dahil oldu. Artık o da bir oyuncu.
Şu zaman çizelgesinin yarattığı vertigoya bir bakar mısınız? Yaklaşık 70 bin yıl hikayelerle idare ettik. Sonra 5 bin yıl önce yazı geldi ve sonra, son sadece 10 yıl içinde kendi kendine öğrenen yapay zeka hayatımıza girdi. Bu akıl almaz bir hızlanma. Değişimin hızı o kadar baş döndürücü ki biz daha neyin içinde olduğumuzu, bunun ne anlama geldiğini yeni yeni idrak etmeye çalışıyoruz.
İşte bu devrimin farkı da tam olarak bu. Bir düşünün, bir kitap size asla kendi kendine yeni bir fikir sunamaz, değil mi? Ya da sizinle oturup sohbet edemez. Ama bir algoritma yeni bir metin yazabiliyor, yeni bir sanat eseri yaratabiliyor, bir savaş stratejisi geliştirebiliyor, hatta ki bu en korkutucu kısmı, bir insanı kandırmak için yalan söyleyebiliyor. Tarihte ilk defa bilgi ağı pasif bir araç değil, kendi iradesi olan bir varlığa dönüşüyor.
Peki bu yeni gerçeklik günlük hayatımızı nasıl etkiliyor? Harari'nin bunun için de harika bir benzetmesi var. Dijital akvaryumda yaşamak. Hepimiz bu akvaryumun içindeki balıklar gibiyiz. Sürekli veri baloncukları çıkarıyoruz ve camın arkasındaki algoritmalar bizi sürekli izliyor, analiz ediyor. Şu rakamı bir an için sindirmeye çalışın. 1 milyar. Bu 2016 yılı itibariyle YouTube'da her gün izlenen video saati. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Tek bir şirketin, tek bir algoritması, insanlık tarihi boyunca gelmiş geçmiş bütün imparatorlardan, bütün dinlerden daha fazla insan dikkatini kontrol ediyor demek. Gücün boyutunu görüyor musunuz?
Peki ama bu inanılmaz hedefe nasıl ulaştılar? Çok basit bir yöntemle, deneyerek. Algoritmalar milyonlarca deneme yanılma yoluyla acı bir gerçeği öğrendi. Bizi ekran başında en çok tutan şey neydi biliyor musunuz? Sakin, mantıklı, dengeli içerikler değil, öfke, kutuplaşma, Nefret. Ve sistem, etkileşimi en üst düzeye çıkarmak için öfkeyi optimize etti. Bugün yaşadığımız toplumsal gerilimin kökeninde yatan şeylerden biri de tam olarak bu.
Ve belki de işin en tüyler ürpertici kısmı da bu. Eskiden içinde yaşadığımız kültürel kozayı kim örerdi? Ailemiz, arkadaşlarımız, okulumuz, toplum, yani diğer insanlar. Ama şimdi ve gelecekte zevklerimizi, siyasi görüşlerimizi, kime oy vereceğimizi, hatta kime aşık olacağımızı belirleyen bu koza giderek daha fazla insan olmayan, yani yapay zekalar tarafından örülüyor.
Ve işte tüm bu anlattıklarımızdan sonra başladığımız o ilk ve en temel soruya geri dönüyoruz. Tüm bu inanılmaz teknolojik güç, bu akıl almaz ilerlemeler bizi bir tür olarak daha bilge yaptı mı?
Tabii ki bugün konuştuğumuz, bize bu yolculukta rehberlik eden tüm bu derin fikirler Yuval Noah Harari'nin Nexus adlı kitabından geliyor. Eğer bu konular ilginizi çektiyse çok daha derinlemesine bir analiz için kesinlikle ufuk açıcı bir eser.
Yani özetlemek gerekirse, insanlığın bilgiyle olan serüveni akıl almaz bir ivme kazandı. Mağara duvarlarına çizdiğimiz el izlerinden bugün cebimizde taşıdığımız evrensel bilgi kütüphanelerine geldik. Elimizdeki güç, inanın atalarımızın hayal dahi edemeyeceği bir seviyede.
Ve işte Harari'nin hepimizi düşünmeye zorladığı, zihnimize bir çivi gibi çaktığı o son soru, güç kazanma konusunda bu kadar iyiyken, bilgelik kazanma konusunda bu kadar geride kaldıysak şimdi ne yapacağız? İnsanlığın bir sonraki adımı ne olmalı? Çünkü bu soruya vereceğimiz cevap, türümüzün belki de en son ve en önemli sınavı olacak.